Hocam buyurun.
İyi akşamlar. Bir e, İstanbulspor. E, benim yani dört sene futbolculuk yaptığım, dört senede teknik adamla ilk start verdiğim bir kulüp. İki şampiyonluk yaşadım. üç ve ikinci ligde futbolcuyken. Sonra da asistan koçluk ve altyapı teknik sorumluluğu yaptım. Bugünlere gelmemde e, son derece önemli katkısı olan İstanbulspor Kulübü camiası, elit, kaliteli, nezih bir camia. Bundan sonra onlara bir kere başarılar diliyorum. Ee, bir parantezde Fatih Hoca'ya, Fatih Tekke'ye açmak istiyorum. Ee, bu toprağın yetiştirdiği çok özel bir oyuncu. Çalışma kısmetim olmadı ama hayranlıkla izlediğim çok büyük bir oyuncu potansiyeli. Ülke milli takımında, burada, Trabzonspor'da önemli işler yaptı. Yurt dışında da ülkeyi temsil etti. Ee, bence uzun zamandır da izliyorum. Özellikle bu oyuna kafasını yorup bunun içinde iyi şeyler yapmaya çalışıyor ve oyunu geliştirmeye çalışıyor. Kendini geliştiriyor. Bunu net bundan evvelki çalıştırdığı takımlarda da gördüm. Umarım özel oyunculuğunu teknik adamlığında da Trabzonspor'da doğru zamanda, doğru şekilde o fırsat geldiğinde en iyi şekilde de kullanabileceğini düşünüyorum ve bundan sonra ona ki yaşamında başarılar diliyorum. Şampiyon olduğumuz günün ertesi günü aradı ve bizi tebrik etmişti. Ee, onun için e, o duyguları e, o da bizimle beraber yaşadı. Bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Oyun, evet, e, rakibimiz bizi bekleyeceklerdi. Biz topa sahip olarak oynayacaktık. E, ve oyunun senaryosu bu şekildeydi. Ve biz oyuna bu dediğimiz senaryoda başladık. İlk on dakika bazen oyunda çok müdahale olmak istemiyorum. Oyuncuların bazen topa temas etmek, bazen oyunun içine girmek, bazen oyunda daha e, sıcak hale gelmek için bazen oyun formasyonundan uzaklaşabiliyorlar. E, orta sahada, merkezde de sayısı olarak fazlalığımız olmasına rağmen e, pasın şiddetini, pasın kalitesini süre geçtikçe arttıramadık. Daha çabuk topu çevirmemiz lazım. Mesafeyi çok hızlı kat etmemiz lazım. Oyunun yönünü çabuk değiştirmemiz lazım. Çalıştırdığımız pozisyona kenarları daha fazla kullanmamız lazım. Gibi gibi durumlarda rakip de buna otuz dakika doğru savunma yaparak doğru cevaplar verdi ama biz daha hareketli olabilirdik işin. Daha hızlanabilirdik. Duran toptan golü bulduk. İkinci yarı itibariyle hem bir görüntü göstererek hem bu oyunun arkadan çıkarken özellikle hızını, şiddetini, dağılımını daha nasıl yapabiliriz görüntülerle de göstererek ikinci yarının başıyla itibaren bu oyun hızlanarak daha iyi hale geldi. iki sıfır, üç sıfır oldu.
E, iki sıfır olunca özellikle oyuncunun daha bir sahanın içinde özgüveni yerine geliyor. E, daha hızlanabiliyor, daha özgüvenle oynayabiliyor. Sonrasından da beraber dört sıfırlık bir sonuç ortaya çıktı. Daha farklı olabilirdi. Ee, Perşembeden, çarşambadan sonra oynayan, oynamayan, yüz yirmi dakika oynayan, bazen doksan dakika oynayan, altmış dakika oyuncularla doğru bir dağılım yapıp herkesi doğru bir şekilde kullanmaya çalıştık. Ee, ve bütün oyuncu grubu da buna doğru cevap verdi. Veya ben teknik adam olarak hep her anı doğru yaşamak istediğim için gol yemek istemiyorum, pozisyon vermek istemiyorum, daha hızlı oynamak istiyorum gibi gibi. Bazen bununla ilgili de böyle sistemlerimiz olabiliyor. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bir parantezde taraftarımıza, e, özellikle e, otuz dört maç mı oldu? Tam e, iç saha. otuz beş mi oldu? otuz beş olmuş. Tabii ki buradaki en büyük e, faktörlerden bir tanesi Trabzonspor taraftarıdır. E, bize koşulsuz hem Trabzonspor'a hem bana gösterdikleri sevgi ve saygıdan dolayı ve bizi yalnız bırakmadıklarından dolayı onlara sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Trabzonspor onları mutlu ediyor, mutlu etmeye devam edecek. Bu yarışın içinde inişler çıkışlar vardır. Ee, geçen de söylediğim gibi yirmi altı ayda en fazla puan alan, en fazla kupa kazanan takımız. Ve bunun sürekliliğini daha iyi hale getirip daha iyi organize olmaya çalışıyoruz. Onun için e, Trabzonspor sahada hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Sonuna kadar işin içinde olacak. Taraftarımız da bize destek vermeye ve maçın bitiş düdüğüne kadar sahada kalmasını rica ediyoruz. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. İstanbulspor'a ve Fatih Hoca'ya başarılar diliyorum. Ee, öyle bir durum yok. Ee, Visca'nın e, doktora kontrolüne devam ediyoruz. Bakıyorum. Bana da videoları geliyor. Şu anda hızla iyi gidiyor. Visca çok değerli oyuncu. O olmadığı zaman formasyonda değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz. Ee, farkındasınız her maç bazen başka formasyonlar denemek zorunda kalıyoruz. Biz Edin Visca'nın dönüşünü dört gözle takımda biz de bekliyoruz. Zamanımız, süremiz de var zaten şu an itibariyle. Ee, neler yapabileceğimizi transfer ayı içinde oyuncu gidecek mi, oyuncu katılacak mı, ne yapacak bunu zaten bilgilendireceğiz sizi. Şu an itibariyle bir şey yok. Biz sadece e, şu an itibariyle e, Edin Visca'nın sağlık durumunu takip ediyoruz. Bir an evvel dönmesini bekliyoruz. Aa, e, şöyle, e, biliyorsunuz yabancı sayımız şu an itibariyle dolu. Yerli oyuncu e, şeyi belki kaynaktan kullanmak e, çok kolay durmuyor. E, Trabzonspor'un e, menfaatleri doğrultusunda ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ben e, ille de transfer yapalım, kulübü zor durumda bırakalım hiçbir zaman, hiçbir yerde ve burada da hiçbir zaman bunu kullanmadım ve denemedim de, de söylemedim de, istemedim de. E, şu anda trans, içeriden birisi transfer olur gider, ya, hocam bu kadar bütçemiz var, şöyle bir şey alabiliriz derler. Biz bir yandan çalışıyoruz, bir yandan da mevcuttakinden en iyi verimi almaya devam ediyoruz. Şu an itibariyle bir şey gözükmüyor şu an.